Sultanım, her gördüğümüz rüyalar uyarıcı mıdır? E tabi görenin durumuna, gördüğü rüyaya bağlı. Şimdi şeytani rüyalar var, rahmani rüyalar var. Efendimiz'e de ilk peygamberlik günleri rüyalarıyla öyle alıştırılmış. Peygamberliği öyle başladı rahmani rüyalarla. Fakat işte bizimki ne kadar rahmani ise güzel tabi. Bir hikmeti var. Güzel neticeler çıkar. Şeytani ise üzerine durmayacaksın. Bak bu da çok önemli. Gördüğün rüyayı önüne gelene anlatmayacaksın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, rüya gökte uçan kuşun kanadındaki bir şey gibidir. Nasıl yorarsan yere öyle düşer diyor. Yani o neticelenir. Ya ehline yorduracaksın ya da kötü bir rüya gördüysen sol tarafına dön tükür diyor şeytana. Git pis nalet. Ya Rabbi hayırlara vesile kıl inşallah. He, gönülleri çeviren, kaderi değiştiren her şey onun elinde. Hani bununla ilgili bir olay var da mesela bir bey bir rüya görmüş. Kahyasına diyor ki şu ırmağın ötesinde işte bir dergah varmış, bir Allah dostu. Git diyor mübareğe anlat. Ne cevap verirse bana getir. Tam köprünün üstünden giderken karşıdan gelen bir arkadaşına rastlamış. Alazın biri. Nereye gidiyorsun diyor. İş diyor karşıda mübareğe göreceğim. Ne yapacaksın? Söyleyemem diyor. Lan söyle diyor. Ne saklıyorsun? Bir rüya yorduracağım da diyor. Ben de yorarım diyor. Bak hele. Anlatıyor. Ya ne gidiyorsun oraya? Bunu bilmeyecek ne var diyor. Beyin ölecek diyor. Hadi buyur. Ben öyle olunca mübareğin yanına varıyor ki ne diyor gideyim diyor. Daha bir şey demeden. Evladım diyor neden öyle boş boğazlık yaptın? Ona bir şey söylemeden gelseydin biz inşallah dua edecektik. Rabbim rüyasını hayra tebdil edecekti. Fakat şimdi yapacak bir şey yok diyor. O öyle yordu, beyin ölecek diyor. Hadi buyur. Onun için öyle adamı bakıyorsun, oğlunu anlatıyor, kızını anlatıyor, hanım anlatıyor. Ondan sonra ben arıyor, şöyle bir rüya gördüm de kimseye söyledin mi diyorum. Yok kimseye söylemedim diyor. Tek üç kişiye söyle. Onlar da yormuş kafasına göre. Şimdi Yusuf Aleyhisselam ya hepsi de. Ben hiç o konuda bir kabiliyetim yok. Hiç şey yapmam yani. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Fazla üstünde durma derim.
Ne anlatayım yani? Kaç sefer öyle Halit bile benden iyi yoruyor. Hani bu da bir kabiliyet. Tabii yani. Nasıl güzel izah ediyor. Ulan vay anasını diyorum. Onu Allah Teala kardeşimiz Yusuf'a vermiş. Bakın Efendimiz bile öyle diyor. Öyle rüyanın tabirini sorduklarında Allah o ilmi diyor kardeşim Yusuf'a vermiş diyor. Şuna bakın. Biz de hemen hocayız ya, hemen atlıyor. Şöyle olurdu, böyle olurdu.